Sevgili arkadaşlar merhaba tekrardan. Bugün yine beni heyecanlandıracak bir videoyla karşınızdayım. Ülkeler coğrafyasından bahsedeceğiz ve ülkeler coğrafyası kitaplarından böyle önerilerim var sizlere. Şu anda beni lise öğrencileri ve aynı zamanda lisede sosyal bilim öğrencileri izliyorsa sevinirim gerçekten. Bir taraftan da kendileri beni izliyorsa, çünkü ben de sözel bölüm mezunuydum lisede ve öğretmenlerimiz bize ülkeler coğrafyasını ve genel coğrafya ve beşeri coğrafya derslerini çok güzel anlatmışlardı gerçekten. Onların sayesinde coğrafyaya sevgim ve ilgim artmıştı. Şu anda bilmiyorum hala sosyal bilgiler bölümünde lisede ülkeler coğrafyası dersi anlatılıyor mu? Aslında bana kalsa tüm bölümler, sayısal ve eşit ağırlık, TM bölümlerinin de aslında bu dersi alması gerekiyor. Çünkü şu öğrencimize baktığımızda Türkiye'nin sınır ve yakın komşularını bilmiyorlar. Başkentlerini dahi bilmiyorlar. Bırakın hadi başkentlerini diyelim. Hangi ülke nerede? Örneğin Irak Türkiye'nin neresinde, Gürcistan, Bulgaristan neresinde vesaire. Yani sadece turistik böyle kitapçıklar var ya, onlar bilgilerimizi arttırmaz elbette. Böyle biraz daha ayrıntılayacağız. Yani ülkemizin bulunduğu coğrafyayı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Jeopolitik konumunu, jeostratejik konumunu, ülkemizin sınır ve yakın komşularını. O yüzden bugün hem uluslararası ilişkiler öğrencileri için de ve aynı zamanda bu konuya ilgi duyan sevgili öğrencilerimiz için de ülkeler coğrafyası kitaplarını derledim kitaplığımdan. Birkaçını size örnek vereceğim. Elbette siz araştırıp diğer ülkeler coğrafyası kitaplarını da edinebilirsiniz. İşte benim yıllardır elimden düşüremedim. Kapağı da çok hoş, öyle değil mi? Bakın maviye kırmızı çok güzel bir tasarım. Sevgili Ramazan Özey hocamızın, bakın burada kendisi de Marmara Üniversitesi'nde öğretim üyesi diye biliyorum kendisini. Evet doğru, öğretim üyesi kendisi, Atatürk Eğitim Fakültesi Coğrafya Eğitimi Anabilim Dalı'nda sevgili arkadaşlar. Hemen bakayım basım tarihine sevgili arkadaşlar sizler için 2013 baskısı. Bunu hep öğrencilerime Uluslararası İlişkiler dersinde Uluslararası İlişkilere Giriş Faruk Sönmezoğlu hocamızın kitabını önerdiysem mutlaka yanında Ülkeler Coğrafyası'nda ek okuma olarak öneriyorum ben sevgili öğrencilerimize sevgili arkadaşlar. Neden peki? Öncelikle hocamızın bu kitabını aldığınızda sevgili arkadaşlar, çünkü giriş çok güzel. Bakın dünyaya genel bakış, nerede yaşıyoruz ya biz, yani mavi gezegen diyoruz ama içerisinde yaşadığımız gezegen acaba kaç yılında doğdu, işte kaç milyar yıl önce oluştu, nasıl oluştu vesaire. Biraz da uzay bilimleri bilgimizi de tabii şey yapacağız. Biraz da evrim bilgimizi de geliştireceğiz bu noktada dünyaya ilişkin. Bakın dünyanın oluşumuna ilişkin böyle güzel hem böyle astronomik böyle hem de böyle sevgili arkadaşlar jeolojik zaman süreç içerisinde böyle güzel haritalarda söz konusu hocamızın kitabı. Öncelikle çocuklara ülkeler coğrafyasını vermeden, yani hemen kolları sıvadım çünkü çok heyecanlanıyorum bu tür konulara girince. Söz konusu ülkeler falan olunca heyecanlanıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi çocuklarımıza ülkeler, şu ülke şurada, başkenti şu, işte konumu vesaire bahsetmeden önce bence O ülkelerin bağlı bulunduğu üzerinde arazisi olan dünyayı tanıtmak gerekiyor. Hocamız da, Ramazan hocamız da bu işi gerçekten güzel bir şekilde girişini yapmış burada haritalarla gördüğünüz gibi. Peki niye bu kitabı özellikle size öneriyorum? Gördüğünüz gibi örneğin Türkiye'nin yakın ve sınır komşularından başlamış. Sınır ve yakın komşuları desek daha iyi olur. Önce Türkiye'nin sınır komşularını vermiş sevgili arkadaşlar. Sonrasında Balkan ülkelerine geçmiş. Bakın şurası tam Balkan ülkelerinden başlamış. Hemen sonrasında diğer bölümde Orta Doğu ülkeleri, Kafkas ülkeleri diye devam etmiş. Yani başlıklar halinde de ayırması bence öğrencinin daha iyi anlaması için bu olayı iyi. Örneğin Orta Doğu ülkeleri dedik, Türk ülkeleri, Kazakistan, Özbekistan vesaire onlardan da bahsetmiş. Amerika ülkeleri, Kuzey Amerika ve Güney Amerika ülkeleri, bunları hep ayırmış. Sonrasında işte Avrupa ülkeleri diye gidiyor sevgili arkadaşlar. Diğerlerini göstermeme gerek yok sanırım. Orta Avrupa ülkeleri, İskandinav ülkeleri vesaire böyle bölüm bölüm ayırmış. Bir durum daha var. Tüm ülkeleri, yani Okyanusya ülkelerini, Avustralya ve Yeni Zelanda'yı da tanıttıktan sonra öğrencilerimize bu kitabında. Sonrasında burası da çok hoşuma gitti. Mesela kitabın girişinde dünya nedir? Kaç milyar yıl önce oluştu? Dünyanın jeolojik hangi evrelerden geçti vesaire. Bunu, yani dünyayı bize tanıttıktan sonra ülkeleri bize tanıtıyor ya, ülkelerin tek tek profillerini, ekonomik, siyasi, iktisadi vesaire, demografik özelliklerini. Kitabın sonunda da dünyadaki bölgesel ve uluslararası örgütleri açıklamış mesela hocamız. Birleşmiş Milletler'den tutun da OECD'ye, İslam Kalkınma Örgütü'nden tutun da hemen bakıyorum Körfez İşbirliği Örgütü'ne sevgili arkadaşlar. Varşova Paktı, şu an yer almayan Komekon, D7'ler, D8'ler. Çok güzel bir kitap. Yani bu kitabı aldığınızda sadece ülkeler coğrafyasını edinmiyorsunuz bilgilerinizde sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda hem dünya ile ilgili şöyle genel bir jeolojik bilgiyi alıyorsunuz. Dünyanın geçirdiği jeolojik evreleri. Bir de kitabın sonunda çok güzel uluslararası ve bölgesel örgütler hangi yılda nerede kuruldu, teşkilatları, yapıları, çalışmaları vesaire, onlardan da bilgi sahibi oluyorsunuz. Kitabı tekrar göstereyim. Çok güzel bir kitap. Çok seviyorum ben bu kitabı. Mini, böyle yeni başlayacak, yani ülkeler coğrafyasını merak eden, yeni giriş bilgileri edinecek öğrencilerimiz için de güzel bir kitap. Diğeri daha teferruatlı. Bunu da çok seviyorum. Bunu da yıllar önce almışım. Daha böyle büyük ve daha kalın hacimlidir. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Emin Atasoy'un Kıtalar ve Ülkeler Coğrafyası, ama dikkat edin. Bakın burada ülkeler coğrafyası söz konusuydu. Ramazan hocamız ilk girişte dünyanın jeolojik evrelerinden bahsetti. Kıtalar vesaire oluşumu, ama bu daha bir ayrıntılı kıtalar ve ülkeler coğrafyası. Bakın şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Bu da Ezgi Kitabevi'nden çıkan, şöyle göstereyim hatta. Ramazan hocamızın kitabıyla da şöyle. Bu giriş için bilgiler. İlk bununla başlamanız bence yararlı olur. Şöyle, şu da şöyle sevgili arkadaşlar.
Pekala, bunda ne var peki? Yıllar önce tabii bunu okudum. Elbette hepsini okumadım bu arada söyleyeyim. Yani ilgi çeken yerleri ve giriş bölümleri çok hoşuma gitmişti. Oraları okudum. Çünkü illaki okumadığım burada ülkeler vardır. Ben de aklıma örneğin Katar aklıma geldi, İspanya aklıma geldi. Açıyorum burada ülke kimlik kartlarına bakıyorum vesaire. Peki bunu niye seviyorum? Bakın rejyonel ve ülkeler coğrafyası demiş. Yani bölgesel ve ülkeler coğrafyasından bahsetmiş. Ve çok spesifik böyle çıkarımlarda da bulunmuş hocamız. O yüzden bunu çok sevdim. Bakın şu şekilde rejyonel coğrafyayı ayırmış. Altını çizmiştim yıllar önce. Yani bakın bir sürü not almıştım buraya sevgili arkadaşlar. Ülkelerin sınıflandırılması. Bu çok hoşuma gidiyor. Yani işte mini, orta büyüklükte, büyüklükte ülkeler, işte milyon kilometre kareye yayılan devasa kıta özelliği gösteren ülkeler vesaire. Şu şekilde bakın tabloları, analizleri, görselleriyle güzel bir kitap gerçekten. Bakın şöyle de göstereyim. Şurası harika. Bakın ülkeleri nasıl sınıflandırmış hocamız. Ayırmış bakın burada. Transcontinental ülkeler vesaire, makrotop ülkeler, mezotop ülkeler. Türkiye'yi mezotop ülkeler kategorisine almış. Biraz daha şöyle yakınlaştırayım sevgili arkadaşlar size. Sınıflandırmış tüm ülkeleri tek tek incelememiz. Mesela bu kitapta şey de seviyorum. Dünyanın enleri, örneğin dünyanın en uzun nehri, işte en yüksek dağı vesaire, en küçük ülkesi, en büyük ülkesi vesaire. Bir de şöyle sevgili arkadaşlar, coğrafya ve hayata dair kısa kısa böyle sözler de var bu kitapta. Çok sıkça hocamız bunu şey yapmış. Bakın ülke tiplerini tekrar şöyle size sunmuş sevgili arkadaşlar. Çok güzel, harika. Ülke profillerini tek tek önümüze sermiş burada değerli hocamız. Evet, bununla ilgili başka ne gösterebilirim size? Yani şöyle mesela Almanya kimlik, mesela Almanya'yı merak eden için bakın şöyle genel özellik sunmuş size. Almanya'nın genel özellikleri. Sonrasında bakın bunları açıklamış. Fiziki özellikleri, coğrafi özellikleri, beşeri, ekonomik özellikleri vesaire sevgili arkadaşlar. Sonra kısa kısa bunlardan bahsetmiş. Almanya'nın dünya ülkeleri arasındaki yeri ve önemi bakın. Yani bir ülkenin salt şeyini vermemiş burada. Ülke profili, işte nüfusu şu, yüz ölçümü şu, nedir işte jeopolitik özelliği şu vesaire, önemli şehirleri şu, başkentinin dışında gayri safi milli hasılası şu diye bırakmamış. Sonra bakın ülke coğrafyasına girmiş. Ülkenin genel bir profilini size sundu. Sonrasında bakın ayrıntılıyor Almanya'yı gördüğünüz gibi. Çok güzel. Yani sadece bakın beşeri coğrafya, iklimi vesaire, sadece coğrafya okuyan öğrencilerimizin değil, uluslararası ilişkiler okuyan ve ülkeler bazında çalışacak öğrencilerimiz için gerçekten muazzam bir kitap. Sanayisi vesaire.
Enerjisi. Çok güzel. Bunda da öyle sevgili. Yine bakın böyle ilginç sözler yer alıyor. Her konu sonunda sevgili arkadaşlar ya da diğer konu başlangıcında vesaire. Pekala, bunu burada bırakıyorum. Burada da tıpkı Ramazan hocamızın kitabındaki gibi Orta Doğu ülkeleri, Kuzey ülkeleri, Latin Amerika vesaire bunda da sınıflandırılıyor söyleyelim sevgili arkadaşlar. Diğeri peki şu temel iki kitabı önerdim size ülkeler coğrafyası ile ilgili. Bunları koyuyoruz. Elbette siz de İnternette böyle birkaç tane var bu konuda ülkeler coğrafyası ile ilgili. Onları alıp okuyabilirsiniz. Ama benim daha böyle bir akademik olarak gördüğüm kitapları veriyorum size. Bu ikisi sürekli benim elimin altında zaten. Şimdi biraz daha ayrıntılayacağız. Yani ülkeler değil de ülkeleri oluşturan o kıtalar, kıtaların oluşumu, dağlar, nehirler, göller bizim için çok önemli bunlar biliyorsunuz. Uluslararası ilişkilerciler için neden önemli olduğunu bir önceki videolarımda zaten defalarca söyledim. İşte karşınızda muhtemelen bulamayacaksınız. Bulursanız hemen kapın sevgili arkadaşlar. Dünya harikalarını keşfedin. Bakın bu Reader's Digest'ın seçkisi, dünyanın dört bir yanından doğa harikaları diyor. Şimdi neden bunu özellikle veriyorum? Burada da kıta kıta. Mesela şurada sadece ülkeler değil kıtalar coğrafyası. Burada tamamen kıtalara ve dünyanın jeolojik ve kıtaların jeolojik oluşumu ile ilgili bir muazzam kuşe kağıdı, harika bir albüm kitap sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. Örneğin sevgili arkadaşlar bakın içindekilere bakalım. Afrika ile başlamış, gördünüz mü? Kıta kıta. Her kıtanın kendi jeolojik özellikleri, iklimi, bitki örtüsü, beşeri ve ekonomik coğrafyası. Birçok alanda bakın Afrika, Avrupa diye böyle gidiyor. O alanda kıtaları açıklamış. Bir de şu var. Hangi alanda? Ha, şu yeryüzünü şekillendiren kuvvetler vesaire. Bulabilirsem altını çizip de böyle darmadağın ettiğim bir noktalar vardı. Bakın dünya haritasını vermiş. İçindekileri tekrar ayrıntılamış burada. Bakın Afrika ile başlamış. Kuşa kağıdı bu arada söyleyeyim. Mis gibi böyle harika kokuyor. Örneğin bakın şöyle küçük küçük haritaları da vermiş. Biraz daha açayım da size böyle alma isteğinizi, kitaplığa koyma isteğinizi arttırayım. Bakar mısınız şuna sevgili arkadaşlar? Harika. Evet, bir yer daha var burada da size göstereceğim sevgili arkadaşlar. Şöyle hızlıca gitmek istiyorum ben. Şöyle hemen bakalım. Siz de çok şey yapmadan. Bakın mesela şöyle gösterebilirim. Kuşe kağıdı yine aynı şekilde şöyle. Bir de kitabın sonuna doğruydu sanırım tabii. Bu kıtaların hala oluşumu ile ilgili bilgi var ve kıtaların hareketlerinin nedenlerini, Atlantik'in her yıl bizden birkaç santim aslında daha da uzaklaştığını, kıtaların birbirleriyle uzaklaşmasının devam ettiğini, kıtaların bu jeolojik evrim sürecinin hala devam ettiğini söylüyordu. Harika. Buldum onu. Şöyle tek tek gideceğim. Bakın Antarktika'dan bahsetmiş. Şöyle sevgili arkadaşlar çok güzel bir kitap. Bakın yani bu gerçekten alınacak Bakar mısınız şuna? Muhteşem. Çay kahve aralarında elinize alıp da böyle zevkle okuyacağınız Antarktika'daki çalışma alanları. İşte tam da şurasıydı. Bunu ben aslında askerliğim sırasında keşfetmiştim. Mini bir kitaplıkta sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle. Bakar mısınız? Buradan itibaren zaten yeryüzünü şekillendiren kuvvetler, iç ve dış kuvvetler. Kıtalar neden kayıyor? Bakın. Önce şurayı gösterdim sanırım değil mi sevgili arkadaşlar? Şöyle bakalım. Şöyle. Şurası da kıtalar neden kayıyor? Az önce dedim ya hani bizden uzaklaşıyor vesaire. Plakaları hareket ettiren ısı. Bakın çokça altını çizmiştim buranın. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel, muazzam, çok spesifik bilgiler edineceksiniz bu kitaptan da. Yani aslında eski çağlardaki volkanlar, hangi birini göstereyim? Yeter, tamam yeter. Yoksa diğerlerine vakit kalmayacak. Yani aslında okumak isteyen ya da bir şeyler almak isteyenler için o kadar muazzam ve güzel eserler var ki. Bunu Kitap Yurdu Babil ya da işte diğer çok sıkça net adresinden, net kitapçılardan bulamazsanız Kitantik kitaptan bulabilirsiniz. Kitantik kitap. Kitantik kitap ya da daha çok bileceğiniz şeyi söyleyeyim. Nadir kitaptan bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Nadir kitap olabilir. Tamam. Olmadı sahaflardan mutlaka edinin bunu. Büyük şehirlerde yaşayanlar. Yani bir de o sahaflarda 20 lira 30 liraya bunu sakın böyle şöyle de göstereyim hacmini. Sakın bunu şey yapmayın, olur mu? Şöyle de arkadan göstereyim şöyle sevgili arkadaşlar. Bunu sakın kaçırmayın. Diğer ikisini tekrar belki bizimle yeni tanışmış arkadaşlarımız var ama ben oynatma listelerinde harita bilgileriyle ilgili orada bir sürü videom var. Ve harita bilgisiyle ilgili orada albüm kitaplar var, atlas tanıtımları var. Lütfen oraya girin ve oradaki bağlantıdaki videoları izleyin. Şu an yeni gelen arkadaşlarımız için beni sıkça takip eden arkadaşlarımız zaten bu kitabı çok önemsediğimi ve size siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, tarih ve coğrafya alanında okuyan özellikle öğrencilerimize bu kitabı İngilizcesi de muazzamdır. Türkçe'ye Nobel Yayınları, Ankara merkezli Nobel Yayınları siyasal coğrafyayı çıkarttı sevgili, siyasi coğrafyayı çıkarttı. Dünya ekonomisi, ulus devlet ve yerellik, siyasi coğrafya çok güzel bir kitaptır. Bu kitabı zaten üzerinde uzunca durmayacağım. Daha önce size tanıtmıştım. Güzel bir kitaptır. Mutlaka edinmenizi isterim. Siyasi coğrafyada da ülkeler bazında ve aynı zamanda teorik bazlı bir kitaptır sevgili arkadaşlar. Uzun uzun bahsetmeyeceğim. İlk başlayanlar için harita bilginizi size sevdirecek. Yine bundan uzun bahsetmeyeceğim. Bu benim biliyorsunuz hep başucu kitaplarım. Profesör Doktor Faik Sabri Duran'ın sevgili arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için şöyle tekrar mahiyetinde olsun. Büyük Atlas'ı size öneririm. Şöyle yakınlaştırırsam Kanat Yayınlarından çıkıyor. Bunu bulursunuz ama yani her yayın evinden, internette her yayın evinden bulursunuz. 20-25 lira, 18 lira bazılarında. Bunu alın. Bu da kuşe kağıda. Bakın şu kuşe kağıda değil. Hani bu mesela diğerleri şu kuşe kağıda. Şunlar değil zaten. Bunlar kuşe kağıda değil sevgili arkadaşlar. Şu dedik kuşe kağıda. Bu da değil. Şu kuşe Kağıtla böyle normal karton kağıt arasında ama baskısı çok güzel. Bakın Türkiye haritasını görüyorsunuz burada. Örneğin şuna bayılıyorum. Bakın şu, bakar mısın şu renklendirme falan. Ben bunu ayrıntılı olarak size sundum. Bir İngiltere haritasına bakın. Bir de Brezilya'nın haritası. Bakın, bakın İskandinavya. Bakar mısınız şuna? Muazzam, muazzam, harika. Bir Brezilya haritası vardı şurada kocaman. Bakar mısınız arkadaşlar? Baskısını çok beğeniyorum. Durun şunları şuradan alayım da rahat rahat size göstereyim. Baskısı çok güzel. Bakar mısınız? Renkli, bakın şöyle hem Brezilya haritası hem de Güney Amerika elbette haritası. Güney Amerika'nın kuzeyini görüyorsunuz. Şöyle Arjantin, Şili aşağısı bakın sevgili arkadaşlar, muazzam baskısı var. Renkli bataklıklara kadar gösteriyor yani. O derece çok ayrıntılı. O yüzden çok seviyorum. Sonunda da zaten her atlasta olduğu gibi bayraklar vesaire. Yeter mi? Yine bugün beni terlettiniz ama iyi terleme oluyor, değil mi? Yani bunlar gerçekten büyük zevk alıyorum bunları tanıtırken bile. Pekala, ben videomu kapatıyorum. Biraz böyle videodan sonra çayımı da şöyle alacağım mis gibi. Harika bir şekilde bunları şöyle biraz da karıştırmaya devam edeceğim. Sevgili uluslararası ilişkiler öğrencisi, sevgili siyasetçi, sevgili tarihçi ve sevgili coğrafyacı. Bunlar senin kitaplığında bulunacak başat kaynaklar. Bunları seveceksin, bunlara ilgi göstereceksin, bunları elinin altından düşürmeyeceksin. Kalemini alıp çizeceksin, karalayacaksın önemli yerleri ve çok şey ve çok bilgi öğreneceksin. Onu söyleyelim. Bunlar senin veli nimetin. Hiçbir zaman seni bırakmayacak temel bilgilerin. Bir uluslararası ilişkiler öğrencisi nasıl olur da dünya ülkelerini, kıtaları bilmez, bu konuda bilgi sahibi olmaz? Bir uluslararası ilişkiler öğrencisi Lübnan'ın, Arjantin'in, Japonya'nın başkentini, önemli beşeri ve ekonomik özelliklerini nasıl olur da bilmez arkadaşlar? O yüzden bileceksiniz. Bilmenin yolu da önce merak ve ilgi, aynı zamanda okumaktan geçer. Lütfen coğrafyaya ilgisiz kalmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşeceğiz. Herkese güzel bir akşam diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.